Ana rahminde o, insan sevinsin. Ayşe, Fatma, Mehmet, Hasan sevinsin. Doğacak yüce ruh, Acem ve Arap, kendi dilinde her lisan sevinsin. Beyazı, zencisi, dişi erkeği, ey insan uzunun kısan sevinsin. Dünyada ölecek son insan ile dünyaya ilk ayak basan sevinsin. Aşktan cayır cayır yanan Ağustos, yağmurdan ağlayan Nisan sevinsin. Göklerde Ahmet ve yerde Muhammed, her yerde konuşan, susan sevinsin. Sevinsin bebekler, çocuklar, gençler ve yaşı olmuşlar 90 sevinsin. Göz aydınlığı o, ey dertler yumağı, artık her kederin tasan sevinsin. Ey Meryem, Ahmet'i müjdeleyen o, babasız peygamber İsa'n sevinsin. Ona gıpta eden Musa peygamber, denizi yarmış o asan sevinsin. Ey yerküre, onun hiç geçmediği ya da geçtiği her arsan sevinsin. Ey Kudüs, sevgili miraca senden çıkacak, Mescid-i Aksan sevinsin. Var olduğu andan yazıcı kalem, onu anlatan her kıssan sevinsin. Ey şair, Muhammed yazmaktan her an, abandığın kırık masan sevinsin. Kıyamete değin ezan sevinsin, duyup kalbine aşk sızan sevinsin.